Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Hava durumunu almak üzere telefon attığımızda meteoroloji uzmanı Yasin Dilker var.
Sayın Dilker, merhaba.
Güneşli bir sabah, mutedil bir denizden sevgiler, saygılar sayın dinleyiciler. San Sebastian'dan sevgiler, saygılar. Aston Villa ile Villarreal arasındaki maçı İrlandalı hakem Jordi McAllister yönetecek. Kendisi İrlanda'nın fakir bir mahallesinde büyümüş ve çöpten karton toplayarak ailesinin geçimine katkıda bulunmuş. Bir gün çöpte bulduğu bir futbol topunu bomba sanarak karakola götüren Jordi'ye polisler ile gülüp sen kim, top oynamak kim, sen hakem ol demişler.
Dilker Bey, bırakalım şimdi hakemi. Yurtta, dünyada hava durumu nedir, ne olacak? Bir onlara bir bakalım lütfen ya. Lütfen efendim.
Yüksek basınç tüm yurtta ve yurt dışında etkili oluyor. Özellikle Marmara bölgesi. Aman dikkat çocuklar, vurdurmayın. Larabella, şimdi Koseçki sağdan akıyor. Yusuf gir kademeye, vurdurma oradan. Aferin sana. Aferin çocuklar. Recep gir araya. Recep o araya değil öbür araya gir. Yapmayın çocuklar. Yapmayın bunu.
Dilker Bey ne oluyor?
İngiltere'de yoğun yağmurlu sistemin etkisi sürüyor. Londra gündüz 12, gece 7 derece. Newcastle gündüz 8, gece 2 derece. Manchester 1 kalede Schmeichel, 2 Gary Neville. Galatasaray kalede Kovacevic, ileride Arif ve Hakan Şükür'le gol arayacak. Top şimdi tekrardan Larabella'da. Larabella Koseçki'ye al da at dercesine bir pas verdi. Koseçki topu sıkıysa al sen at derecesine Larabella'ya geri verdi. Larabella topu yine Koseçki'ye sana al da at diyorum tipini derecesine geri verdi. Koseçki topu yine Larabella'ya atmıyorum lan gel sen at ibiş dercesine iade etti. Larabella topu Arif'e bu çocuğu atmıyor al da sen at dercesine verdi. Arif topu abi aranızdaki mevzuyu beni karıştırmayın dercesine Larabella'ya verdi.
Dilker Bey, siz hava durumu verirken niye arada maç anlatıyorsunuz efendim? Neden?
Peki Dilker Bey, yurt içinde durum ne?
Marmara bölgesi Perşembe'ye kadar mevsim normallerinde. Perşembe günü yine lodos fırtınası bekleniyor. Karadeniz'de ise fırtına var. Karadeniz fırtınası sahaya kalede Şenol, geri dörtlü Dobi Hasan Pesic, ileride Hami Orhan ve Küçük Orhan olarak çıktı. Fenerbahçe'nin kalesinde ise Schumacher var. İleride Aykut ve İlker'le gol arayacak Sarı Kırmızılılar.
Dilker Bey, Fenerbahçe'nin forması sarı kırmızı değil ki efendim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Şimdi bir ip gibi dizildi Neuchâtel Xamax defansı. Top Prekazi'de. Evet çocuklar, Recep vurdurma oradan. Kayarak müdahale etmeyi seversin sen. Evet Recep kay. Recep kayarak müdahale ederken duramadı. Kayarak stat'tan dışarı çıktı. E5'ten birinci köprüye doğru kayıyor şu an.
Dilker Bey lütfen efendim, hava durumu lütfen, yalvarıyorum efendim.
Kuzeyde kar yağışı bekleniyor. Hollanda kar yağışlı. Ajax'ın orta sahasında Koeman var. Sert şutlarıyla ünlü Koeman antrenmanda şut çekip antrenman sahasının kenarında otlayan ineği öldürmüş ve ileride Ajax altyapısından yetişen Milan'da şampiyonluklar gördükten sonra yine yuvaya dönen Ruud Gullit yer alıyor. Fenerbahçe ise Abdülkerim, Müjdat, İsa ve Onur geri dörtlüsüyle Koeman ve Gullit'i savunacak. Top şimdi Larabella'da. Aman çocuklar, aman dikkat. Kaleci ve Gullit topa yükselirken Abdülkerim havada kalecinin üstüne kustu. Gullit'in saçları Abdülkerim'in ağzına girdi.
Dilker Bey, İç Anadolu nasıl?
İç Anadolu'da hava ısısı hızla düşecek. Aman çocuklar dikkat. Haydi gir kademeye. İşte top Larabella'da yine. Larabella şimdi Willy van de Kerkhof'u görüyor. Kerkhof'tan topu alan Maradona şöyle bir etrafında dönüp boşa çıkan arkadaşını aradı ve topu Hacı'ya attı. Maradona'dan topu alan Hacı hemen Pele'yi gördü. Pele diagonal bir pasla Hurşit Meriç'e doğru topu uzattı. O noktada Samet de boştu. Girmedi noktaya. Ziya ilerideydi. Ne yapıyorsunuz dedi. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Larabella ve penaltı. Hakem Larabella'yı ceza sahasında indiren Yusuf'a 15 yıl ağırlaştırılmış hapis cezası verdi. Yusuf şu an stat'tan cezaevine doğru götürülüyor. Ah Yusuf'a neler yaptın Yusuf? Yaktın kendini. Yaktın kendini.
Evet, Aragaz sabah haberleri devam ediyor.
Aragaz.